Esselamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Bir soru var. Nahl suresi on beşinci ayeti kerime soruluyor. Buna benzer bir ayet de Enbiya otuz birinci ayetinde geçer. Kur'an-ı Azimuşşan'da birkaç yerde geçer. Allah-u Alem sevap. Orada geçen revasiye kelimesi, revasiye kelimesi Arapçada orijinal mana olarak ağırlıktır. Yani yer çekimi kuvveti. Yer, Kur'an'ın yer çekimi mucizesidir. Yani dünyanın rahat yaşamı sürebilmesi için e, Yüce Allah Azze ve Celle revasiye yer çekimi kuvveti mucizesini yaratarak yaşamın elverişli daha uygun bir şekilde gelmesine Yüce Allah Azze ve Celle ne yaptı? Emrimizi amade etti. Zaten Yüce Allah Azze ve Celle ne diyor? Casiye on üç yirmi iki, e, Casiye on üç yirmi iki ve Bakara yirmi dokuzuncu ayetin Allah alemi sevap. Kainatı emrinize musahhar ettim, amade ettim. Bunu söyler. Yani revasiye oradaki ağırlıktır. Dağ değil, yer çekimi. Kur'an'ın yer çekimi mucizesidir. Tur ile cebel Arapçada dağılır. Şayet o ayeti revasiyeyi dağ diye yorumlarsak ne olur? Başka ayete geçer. Kazık niyetiyle. Kazık olarak diktik. Yani şimdi bir dağın iki bin metre veya üç bin metre veya dört bin metre veya beş bin metre boyu uzun yerden yüksekliği var ise onun en az bilimsel olarak on yedi ile on dokuz katı kadar da kökü var. Kazık olarak yere dikmiş ki dünya tepe taklak olmasın. Yoksa yani şey olmak değil, yani deprem anında eğer o dağlar olmasaydı dünya ters dönecekti. Allah Azze ve Celle onu kazık niyetiyle dünyanın dengesini sayar. Haşa gökyüzünün değil. Ki daha önceden yanlış bir inanış vardı. Dağlar göğün dengesini tutuyor. Hayır, yeryüzünün dengesini tutuyor. Öbür faydası ise yer altındaki mama, çekirdekteki mama ile bazı gazların büyük bir ölçüde üzerini kaplar. Fazla püskütü, püskürtülürse, yeryüzüne gelirse o denge bozulur. O gazların yeryüzüne püskürtülmesini büyük bir ölçüde engellediği için Allah Azze ve Celle yaşamı elverişli kılmıştır. O dengeyi korumuştur. Yani e, sarsılmamak hiç yeryüzünde deprem olmayacak <laughs> manasında yorumlamayacağız. Yani sarsılmamak. Hayat sarsılırsa insan biter. Yani bu mana, bu mecaz mana yani sarsılmasın diye hayat bize yavaş, e, elverişli kılsın diye, yoksa da deprem olmayacak değil. Zaten Kur'an-ı Azimuşşan'da Zilzal suresinde de geçer. Ayetleri bütünsel görmemiz lazım. Tabi cımızlama çekersek ayetler rahat, net olarak anlaşılmaz. Yani dünyanın, yaşamın dengesini, ahengini sağlaması için Yüce Allah Azze ve Celle ne yaptı? Dağları oraya yerleştirdi. Bir üçüncü bir yorum daha getirebiliriz de ben kısa pratik olarak, doğaçlama olarak anlatıyorum tefsirleri.
Şimdi diyorlar ki e, dünyada e, deprem en çok e, dağlarda olur. Evet, en çok deprem dağlarda olur. Doğrudur. E, bugün insanların en çok öldüğü yerler hastahaneler değil midir? Evet. E, hastahaneler ne için vardır? E, tedavi yeri için. Ama ki en çok depremler dağlarda değil başka yerlerde olsa dünya yine de dengesini sarsılır. Bir üçüncü yorum olarak da bunu söyleyebiliriz. En çok Allah Azze ve Celle depremleri dağlarda bu yüzden yapmıştır ki daha az e, şey olsun diye. O depremin de faydası da var. Yani bilimsel olarak da dünya enerjisini boşaltıyor, nefes alıyor. Çok gazlar çıkıyor, çok mineraller, e, madenler yeryüzüne çıkar. Şifalı sular da çıkar. Çok bilimsel olarak faydaları da var. İnsanları bir nebze de korkutur. Kimin sağlam yapı, çürük yapı yaptığını da ortaya çıkarır. Çok hikmetler var yani. Yüce Allah Azze ve Celle'nin bir olaydan çok hikmetleri var. Biz tedbir almazsak bu bize zarara döner. Ama ne kadar tedbirimizi alırsak al alalım, bize düşen aklı, iradeyi, melekeleri, yetenekleri doğru kullanmak, gerisini Allah'a bırakmak. Bu bizim kaderimizdir. Bu dıştan gelişen olaylar Allah'ın kaderidir. Biz kaderi tümden anlayamayız. Kaderi tümden bilmenin tek bir çaresi var. Yüce Allah'ın tüm ilmini bilmek, o da imkansızdır. Zaten her şeyi algılasaydık imtihan olmayacaktı. Kaderi mutlak manada bilseydik sınırlı akıl, sınırsız bilgiyi kaldıramayazdı, beyin çökecekti, hard disk çökecekti. Kalp yani işletim sistemi de çökerdi, o acıya dayanamazdı. Biz küçücük bir acıya, hastalığa, sıkıntıya tahammül edemiyoruz. E yarın başımıza gelecek olayları Allah kaderi tümden bize her şeyi soru sorarsa, hep bütün soruyu sor, bütün soruyu da aleni olarak açıklarsa yarın başımıza gelecek olan olayları görürüz. Acılarımız ona yüze katlanır, yaşam e, e, yaşanmaz bir elverişsiz bir, bir sıkıntıya bir hale gelir. O yüzden Allah, Yüce Allah Azze ve Celle bir kısmı kaderi anlarız, bir kısmı anlayamayız. Yani biz kendi kaderimize bakacağız. Hocam diyor kader evlilik müdür? Her şey kaderdir. Bu kaderde bizim kötüye mi e, rolümüzü kötüye oynamak, iyiye oynamak vardır. Her şey kadere giriyor. Biz kaderi iyiye mi oynuyoruz, kötüye mi oynuyoruz? Kaderi kötüye mi kullanıyoruz, iyiye mi kullanıyoruz? İmtihanın sırrı buradadır yani. Çünkü bütün bilgi, bütün kader sırrı bize açıldığı takdirde hem soruyu sor hem sorunun cevabını ver, imtihana gerek kalmaz. E bu akıl niye verildi? Bu irade niye verildi? Bu meleke yetenek niçin verildi? Bu vicdan niçin verildi? Bu sabır niçin verildi? Değil mi? Ee, bize her insan doğarken bir e, nefis niçin verildi? Doğarken yanındaki küçük bir şeytan niçin verildi? Bir doğarken bir melek de bize iyi, iyi ilham eder, şeytan kötülüğü ilham eder. O niçin verildi? Bunun imtihanı manası kalmaz. O yüzden de kaderi mutlak anlasaydık insan olmayacaktık. Ee, insan olmayacağımızı anladığımızı anlayacağız, anlamadığımıza teslimiyet göstereceğiz. Nahl on beşi açıkladık. İkinci olarak Gerçi ben daha önceden açıklamıştım bu imamların arkasında namaz kılır kılmaz. Arkadaşlar bak şunu söyledim. İsteyen kılar, isteyen kılmaz. Ben kılmıyorum. Siz kılabilirsiniz. Namaz kabul olunur. Efendimiz'den gelen bir rivayette münafık veya kafir olduğu aşikar belli ise, sizin için belli ise kılmayabilirsiniz. Onun dışında isteyen kılar, isteyen kılmaz. Ben kılmıyorum, siz kılabilirsiniz. Memurdurlar, imam değiller. Doğru söylemiyorlar. Maalesef. E, Cuma namazı ne olacak? İsteyen kılar, isteyen kılmaz. Kılmadığınız zaman da öğle namazını kılarsınız. Geçici olarak. Yapılacak bir şey yok. Diğer soru e, zikir konusu açıklamıştım zaten. Zikir söylemek, bahsetmek, akılda, zihinde kalıcı hale getirmek, ilim, gerçek, Tevrat, Zebur, İncil ve ilahi mesajlar manasına geliyor. Enbiya yüz beşte geçen zikirden sonra Zebur'da da vahyettik. Ben ve dostlarım galip geleceğiz. Oradaki zikir Zebur'dan önceki tüm ilahi kitaplar. Bütünsellik olarak bakarsa Kur'an-ı Azimüşşan'da bu sonuç çıkar ortaya. Ee, fazla zikir çekmek fazla yemek yemeye benzer. Zikir çekmeyin demiyoruz. Asıl zikir Kur'an'ı, sünneti anlamak, ilahi mesajı algılamak. Sahabe bir zikir çekerken o zikrin manasını düşünerek, anlayarak, yaşayarak, anlatarak zikir ederdi. Böyle bilinçsiz bir şekilde zikir yok. Kainatı da zikir etmek, Allah'ın sıfatlarını zikir etmek, Allah'ın ayetlerini zikretmek, düşünmek, taşınmak, ibret almak, tefekkür etmek. Dün ne yanlış yaptık, ne doğru yaptık, tezekkür. Bugünkü durumumuz nedir? Tefakkuh. Yarın ne yapabiliriz? Tedebbür, tedbir alıyoruz. Ee, üçü arasında bağ kurmak, taakkul, akletmek, tefekkür de hayatı topyekun analiz etmek. Zikir az öz, bazı çekilecek zikirler var sabah akşam. İmam-ı Nevevi'nin El-Ezkar, yani Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın dilinden dua ve zikirler isimli kitabı var. İnternetten, Google'den P D F dosyasını indirebilirsiniz. Hazreti Muhammed Aleyhisselam Efendimizin dilinden dua ve zikirler. Zikir az öz çekin. Tefekkür de edin. Secdeyi de uzatın. Haftada iki gün oruç da tutun. Pazartesi, perşembe. Az yemek yemek yiyin. İlimle bilimle meşgul olun. Bilimle meşgul olmak da bir zikirdir. Allah'ın ayetleri hakkında düşünmek de, zihinde kalıcı hale getirmek de bir zikirdir. Zikir şuurlu varlıkların ibadetidir. Tesbih ise hem şuurlu hem şuursuz. Tesbih hareket halinde olmak. Her şey Allah'ı anar, her şey hareket halinde olur. Tabii ki Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de diyor ki her şey Allah'ı anar, biz e, siz onların zikirlerini algılayamazsınız. Bize düşen nedir? Siz onların tesbihlerini, pardon, tesbihlerini dilim suçlu, tesbihlerini algılayamazsınız. Biz anlayabildiğimiz kadar anlayacağız. Araştırma yapabiliriz.
Diyebileceklerimiz zikir hakkında bu kadar. Sabah akşam okunacak Subhanallahi ve bihamdihi veya Subhanallahi azim ve bihamdihi, Subhanallahi ve bihamdi, Subhanallahi azim, Subhanallahi ve bihamdi, Subhanallahi azim, estağfurullah gibi zikirler. La havle ve la kuvvete illa billahi alil azim. Sıkıntı ve korku anında çekilecek zikirler. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkel ve huve rabbul arşil azim. Sıkıntı, korku, vesvese anında çekilecek zikirler. Ee, bu, bu tür zikirler sıkıntıya, vesveseye, bunalıma, depresyona, takıntıya, şeytandan gelen evhamlara karşı Araf suresi iki yüz ile iki yüz birinci ayet, Fussilet suresi otuz altıncı ayet, Araf iki yüz ve iki yüz bir, Fussilet otuz altı, Mü'minun suresi doksan yedi ve doksan sekizinci ayetler ve Tevbe yüz yirmi dokuzuncu ayetler. Tabi biz bir günde bu hale gelmedik, bir günde düzelelim. Bu, bu Kur'an'dan oku, okuyacağımız ayetleri, zikirler yavaş yavaş tesir eder yani. Yani ilaç kullana kullana yavaş yavaş az öz zikir çekeceğiz. Ee, diyebileceklerimiz zikir olarak bu kadar. Öbür sorulan soru var. Ee, Timurtaş Uçar Hoca'yı da tavsiye ediyoruz. Ama kitap olarak tekrar söylüyorum, tazeliyoruz. Mehmet Alagaş. Mehmet Alagaş hocamızın kitaplarını Google'den yazarsanız kargo sipariş edebilirsiniz. Mehmet Alagaş hocamızın kitapları sadedir, doğaçlamadır, hafiftir. Yani ortaokul yaşındaki kız ve erkek çocuğu da okusa rahat algılayabilir. YouTube'da vaaz olarak da Ali Küçük ve Ahmet Kalkan hocamızı tavsiye ediyoruz. Öbür sorulan bir soru var. Hocam kendisine zulüm. Bir insan ilahi mesajı okumayarak, anlamayarak, yaşamayarak kendi nefsine zulmeder. O kötü hali, kötü durumu, enerjiyi başkasına da vesvese vererek, yansıtarak da başkasına zulüm et, etmiş olur. Yüce Allah Yunus kırk dördüncü Yunus kırk dördüncü ayetinde ne buyurur? Ben kullarıma zulmetmem, siz kendi kendinize zulmedersiniz, kendi kendinize yaparsınız. Diyebileceklerimiz kısa olarak bu kadar. Teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Son bir sorumuz daha var. Sıkıntılar e, günahlardandır bir rivayette. Günahlar ruhu sıkar. Allah o sıkıntı biliyor ki onu bir daha yapmayalım. Nasıl diş sinir damarlarına bağlı ise ağrıdığı zaman sinyal veriyorsa önlem alın, tedbir alın diye bir uyarı yapar. Ee, sıkıntılar ibadet eksikliğindendir. Bir, İbadet eksik yaptığımız zaman Yüce Allah Azze ve Celle o ruha o sıkıntıyı verir ki onun kendimizi düzeltelim, kontrol edelim. Sıkıntılar hep aynı ibadetleri yapmayalım. İbadetlerimizi Kur'an ve sünnet istikametinde güncelleyeceğiz. Kendimizi sorgulayacağız, güncelleyeceğiz, artıracağız. İki günümüz bir ol- olmayacak. Üçüncü olarak da sıkıntılar dedik ibadet eksikliğinden, günahlardan. Allah o sıkıntı veriyor ki o günahı bir daha yapmayalım. İbadetlerimizi düzeltelim, kendimizi daha da ilerletelim. Hep aynı işi bıkıntı verir. Monoton tek düzen hayat sıkıntı verir. Değişik ibadet şekilde de- deneyelim. Kur'an ve sünnetin dışına çıkmayacak şekilde ama. Kur'an ve sünnetin, çünkü Hazreti Ali ne der? Medeniyet yolunda düşüncesi değişmeyenler deliler ve ölülerdir. Üçüncü olarak sıkıntılar e, şeytandan gelen vesveselerden de, de kaynaklanıyor. O an ne yapacak? Ne yapacağız? Biraz önce dediğim ayetleri okuyacağız. Araf suresi iki yüz ile iki yüz birinci ayet, Fussilet suresi otuz altıncı ayet, Mü'minun suresi doksan yedi ve doksan sekizinci ayet, Tevbe suresi yüz yirmi dokuzuncu ayet. Sıkıntı, bunalım, vesvese, takıntı, depresyona karşı okuyacağımız ayetlerdir. Diyebileceklerimiz şu anlık soru yok herhalde. Bu kadar teşekkür ed- ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Hayırlı günler diliyorum.